yedinci testin birinci sorusu. Bir pozitif A tam sayısı olmak üzere asal çarpanlarına ayrıldıktan sonra asal çarpanlarının üslerinin birer azaltılarak bu sayıların toplanmasıyla elde edilen sayıya A sayısının Fink sayısı denir. Örneğin yetmiş iki sayısı asal çarpanlarına iki üzeri üç ve üç üzeri iki diye ayrıldığından Fink sayısı üç eksi bir artı iki eksi bir yani iki artı bir o da eşit üçtür. Aşağıdaki sayılardan hangisinin Fink sayısı farklıdır? Bunun için seçeneklerde verilen bütün sayıların Fink sayılarının bulunması gerekmektedir. otuz iki sayısı asal çarpanlarına ayrılırsa iki, on altı, iki, sekiz, iki, dört, iki, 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 bir yani otuz iki sayısı iki üzeri beş olur. iki üzeri beş şeklinde asal çarpanlarına ayrıldığına göre bunun Fink sayısı tanıma göre beş eksi bir yani dört olmalıdır. yüz kırk dört için yüz kırk dört sayısı asal çarpanlarına ayrılırsa iki, yetmiş iki, iki, otuz altı, iki, on sekiz, iki, dokuz, üç, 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 bir. Yani iki üzeri dört çarpı üç üzeri iki diye asal çarpanlarına ayrılır ve bunun Fink sayısı dört eksi bir artı iki eksi bir yani üç artı bir eşittir dört olur. iki üzeri üç çarpı üç üzeri üçtür. Bunun Fink sayısı üç eksi bir artı üç eksi bir yani dörttür. altı yüz yirmi beş sayısı altı yüz yirmi beş beşin dördüncü kuvvetidir. Fink sayısı ise dört eksi bir yani üçtür. Dolayısıyla Fink sayısı farklı olan sayı dört, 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 üç olduğu için altı yüz yirmi beş sayısıdır. Doğru cevap D seçeneğidir.